Bak başlığı söyleyeyim mi sana? Burayı kesersin. Başlık direkt comeback. Hiçbir şey yok. O kadar o kadar bak.
<laughs>
Başka yok yani.
Döner miyiz ama? Merhaba dostlar. Bugün Valorant dereceli de yeni bir oyundayız. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi o zaman videoya geçebiliriz. Ben alıyorum bunu ya. Bu arada videoya başladım. Yanımda WinJZS var.
Selamünaleyküm.
Onun da YouTube kanalını buraya koyuyorum. Gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir işte çok fena şeyler öğrendim bu arada. Oha, bu ne biçim bir takım? Plat, Diamond, <laughs> Plat, Diamond.
İyi takım geldi ya.
Ha, iyi takım geldi valla. Sen Valorant videoları çekiyorsun değil mi?
Ben Valorant, LoL filan.
Nice. LoL'de dereceli ne?
LoL'de gümüşüm ama yani oynarım, sıkıntı yok. Çoğu kişiden daha iyi oynarım yani.
Ben bayağı oldu da oynamayalı onu. Aa, oynuyorlar.
Deşledi deşledi. Heaven girdi.
Ha, arkası geldi rampa. Rampayı görmedik, kötü oldu ya. Bir de bir kişi gidebilir mi benim yerime? Yine burası 107'ye de. Brimstone çok low. Killjoy low. Çekmişler bu sefer ama.
Spike planted.
<laughs> Çocuk ne oynuyor ya böyle? Ronaldinho'ya bak. Neyse biz silah aldığımız zaman kazanırız ya.
Aynen aynen. İki el sıkıntı değil ya.
Ben side içi bekleyeyim. Ben side içi bekleyeyim de birisi de rampa beklesin kanka. Sen mid'i mi kapatıyorsun?
Aynen, ben midi kapatacağım. Hiç bakmanıza gerek yok buraya.
E atacağım.
B'ye smoke geldi.
Bir kişi mid kalsın, bir kişi garaj baksın.
78-40.
Geldim. Geldim.
Last player standing. Spike planted.
Helal.
Of of. 3 el direkt koyuz zaten. Geçen el bir şey yaptık.
Ya ölmüştük biz.
Bir mid var.
Mid dolu.
Deşleden.
Duydum da.
91 45.
Spike planted.
Hadi be.
Ay yoru harbi. Neyse açılacağız şimdi. Ben inanıyorum açılacağımıza.
Ya, takım biraz yanlış tutuyor ya oyunu.
Şey yapalım o zaman ya. Verelim şeyi.
Şu Raze bence karıştırıyor ya ortalığı. Gereksiz duruyor burada.
Bizim Raze mi?
Aynen.
Bura var, bura var, bura var. Dash attı. Dön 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 dön. Site içi 2.
Spike planted.
Hızlı giriyorlar. Çok hızlı giriyorlar.
Aynen öyle. Nasıl bir şey yapabiliriz ki? Ya onu da düşünemiyorum şu anda.
Ben biliyorum ya. Reis kanka rampa gelsene ya, A rampa. Senin bomban durdurur ya orayı. Yoru kanka sen A'ya B'ye gider misin pardon ya. Senin birazcık yavaş oynaman gerekiyor. Senin de rampa oynaman gerekiyor kanka ya. Böyle oynarsak kazanabiliriz belki.
Hadi atsın o diş.
Bir ihtimal.
Ben flash'ı basacağım kanka. İstiyorsan bak.
Hı.
Mid var, mid var. Ulti puanını alabilirsiniz istiyorsanız.
Var burada var.
Burası var hala.
Smokladı burayı.
Kanka ultileyim mi? Ultiledim. Git bak. Sen de orası. Oy 3 tane.
142 reis.
Sağ ol.
Of course you still need me.
One enemy remaining.
Jetler ölünce gidiyorlar bu arada.
Burada be.
108 7 108 can çekme, can çekme.
Sen de yorum.
Helal.
Helal.
Tamam silah alabilirsiniz ya. Varsa bilmiyorum da.
Okey devam.
Jetleri düşünce ölü bitiyor bu arada yani adamlar.
Aynen bütün olay Jett'te ya.
Hı hı.
Killleri Reyna diyor ama side'ı Jett açıyor.
Evet saydı çok güzel açıyor çocuk ya.
Bak başlığı söyleyeyim mi sana, burayı kesersin. Başlık direkt comeback. Hiçbir şey yok. O kadar o kadar bak.
<laughs>
Başka yok yani.
Döner miyiz ama?
Döner döner alırız bu oyunu.
Ben ekran tutayım da. Bize sniper lazım ya. Pro oynamazlar artık.
Mid var yine.
Kanka ben flashlamaya gidiyorum. Al şeyini. Geri dön.
Birim burada garajda.
Oy. Düşmeseydim iyiydi ya. Birim ultin var kanka birim.
Out of charges.
Last player standing.
140 114.
Aşağıda tutuyor.
140 jet.
Yakın tutuyor, aşağıya tutuyor.
One enemy remaining.
Oy. Sende o da. Helal oğluma ya.
Helal.
Çok güzel.
O jet nereye bakıyordu ya?
Kanka.
Delirmiş.
Kanka birim.
Clutch.
Q attığı zaman seç. Şey at da ulti at da şey olsun ya. Düşsünler.
Ya sen orada ultim var dedin. Biliyorum ultim var.
Çok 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 yakınlardı birbirlerine, ondan dedim ben.
Main'de de adam vardı B garajda.
Çocuklar dip dibeydi ya, gördün sen de. Map'ten gördüm ben, çocuklar dip dibeydi valla.
Bir de ucuz bir şey atayım ya sana. Spectre falan.
Ben bu elle eko kalayım, böyle kalayım ya. Gerek yok.
Bence Eko iş yapmaz ya.
Sen bir dahaki şey çekebildi ya. Böyle böyle çekeyim yani. Stinger'la iyiyim zaten ben.
Yine mid kırıyor.
Mid kırdı. Yeme onu.
Garajda da var iki.
Bekle.
Sağ yakın.
Yedi mi?
Bilerek kırmadım ya. Girmesin yani.
A dönebilir ha. Burada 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 burada.
Spike planted.
Helal, sağ ol.
Of course you still need me.
One enemy remaining.
Gerek bile yokmuş vallahi, çok iyisiniz ha.
Helal takım.
Bende de var bu arada, atabilirim sana istersen.
Sıkıntı yok ya.
Skin daha fazla vurduruyor ya bu oyunda bence. <laughs>
Bence de öyle bir şey var bu arada. İnsana özgüven veriyor.
Evet. Ben nereye gitsem? Ben bir de EQ atıyorum. Adamlar giremiyor sanki birazcık.
İstiyorsan pikle sonra kapatın.
Yok yok, bura kapat sen. Açılmış bura.
Aa 140 vurmuşum 140.
B
Can çekti ki.
Birim stone da low.
girdi, B girdi.
Birim stone da low.
Jet trade girdi.
Spike planted.
Çok iyi.
Düştü.
Helalsin be.
Arka 2. Ay.
Bir tane daha var.
Birim low.
One enemy remaining.
Çok iyi. Çok iyisin be.
Nice oğlum.
Comeback ya.
Deli pop istiyor mu?
Benden isteyin silah.
<clears throat> Sen Raze atabilirsin aslında. Raze işte alsın kanka Sage.
Reis aynen. Silah atayım ben sana.
Bir sonraki el 9K'sı olacak. Boşuna gitmesin para.
That brimstone can't stop me.
A oynuyorlar.
A var.
Enemies cutting through. Flash out!
Öküz gibi flash'ımız var. Kazanırız biz ya, hadi. Ay ekran girmiş ekran.
One enemy remaining.
Ekran son.
Burada burada.
Spike down A.
Yakın yakın yakın.
Canım yok benim. Canım yok benim. Satmayın.
Oğlum arkaya geç. Ay vermesek bari. Helal.
Helal. Çok güzel be.
Çok çok iyisiniz takım ya. Vuramıyorum ama yani biraz adam vurmam <laughs> lazım ya. Cidden çok çöp oldu yoksa.
Sen olmasan hiçbir şey yapamayız ya. Güzel kör atıyorsun.
Yok be. Ramp oynuyor galiba.
Dönüyor galiba.
Dönüyor dönüyor dönüyor.
Evet dönüyor.
Aa burada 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 burada. Smoke içine girmiş. Side'da. Nice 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 nice.
Spike down A. One enemy remaining.
Ultin var kanka.
Spike planted.
Helal.
Nice.
Çok iyisiniz ya. Harbi comeback oldu ha bak.
Last round before the switch.
Dedim ya sana. Comeback.
Vallahi vallahi comeback.
Bak o sana dediğim burayı koyma dediğim yere de bir beyaz efekt koy.
İşte kanka.
Tamam. Tertemiz.
Ultileyim mi? Neyse girecek olurlarsa ultileyeceğim. Sana atmam inşallah.
Giriyorlar bu arada.
Bayağı vurdum çocuklara ya.
Of course you still need me.
Bence o var ya şeyde ya.
A'dan dolanıyor ya.
Kurdurtturmam onu o çocuğa. Bak.
Aynen burada. Hala orada.
Benim 80.
30 seconds left.
Helal.
Ya şimdi işlerinden geçtik işte.
Aynen öyle.
Sagileri yok. Birimiz her mid lurklesin kanka.
Aynen aynen. Kanka ben nereye atayım E'yi ya? Nereyi sarsayım?
Kanka
Yakın mı sarsayım yoksa Heaven mı oynayacaksınız?
Heaven oynayamayız ya. Heaven girecek kimse yok.
yoktur ya. Yakın köpekli alacağım infosunu. Site'e girdikten sonra da atabilirsin kör.
O zaman tamam.
Sağda sağda.
Helal.
Reloading. Jump. Reloading.
Rampa var.
One enemy remaining.
Burada.
Nice nice nice.
Helal. Taşıyorsun ya birazcık öyle oldu galiba.
Bir tık.
Bir tık öyle oldu ha. <laughs> Adın neydi bu arada?
Adım Enes ya. Seninki Batuhan. Onu biliyoruz ya.
Batuhan.
<laughs>
<laughs> Memnun oldum Enes.
Ben de memnun oldum.
Ananı sikeyim. İki tane evim var.
Spike down A. One enemy remaining. Last player standing.
Ah be.
Site'da. Elinde shotgun var.
Sakın ne yapma. Arkanda silah var. Helal.
Nice.
Helalsin.
Sen Oni Phantom mu oynuyorsun?
Mermisini niye harcıyorsun lan?
I need a drop.
Ben yine A'ya çıkacağım kanka.
Teşekkür ederim.
Siz şey yapın.
Rica ederim. A'ya mı gidiyorsun sen? Ben mid pickliyim o zaman.
Bence gelin mid direkt ya toplu.
Flash atayım ben mid girelim.
Ben A'ya da uçayım kanka. Bunlar A sansın.
Tamam.
Hani biraz bekleyek ama.
Duydu ya duydu.
RN 72 87.
E attım onu.
Smoke var ya.
Last player standing. Spike down mid.
140 vurdum.
Flawless.
Aa.
Bonus yapsaydık. Girerken biraz arkamda kalın ama. Yaktı.
Reloading. Healing you.
Kanka side içi var. Side içi.
Spike down A.
Nice öldü side içi. Vent var. Rampa. Girdi. Ekran girdi.
One enemy remaining.
Ekran son. Helal.
Nice nice.
Çok iyi be.
Drone'un ultisi var kanka, işaretleyecek. Arkasından koşalım.
Tamam. Tamam gördüm. Gördüm gördüm.
Bir tane daha, bir tane daha.
Last player standing.
Reload atıyordum ya.
Spike down B.
Çok erken düştük. Çok erken düştük. Reload atıyorken yakalandım ben de.
Gel gel. O ay neler yapacağım, gel gel.
No more doubts.
Bir tane vandal alırım kanka.
I need a drop.
Ya kime versem acaba şey? Sende var mı? Sen bana Spectre versene. Ben sana bunu atayım.
Ben site'a dashledim kanka. O site'ın nasıl anasını sikiyorum iyi izle kanka.
Sen yedin mi? Sana attım mı onu? Al silah sende birim.
Kaldır revive yakın. Beni revive beni.
One enemy remaining.
Nice nice.
Tamam, son rampa. Ultiye gerek yokmuş ya.
Helal be takım.
Bir tane daha sol.
Oy kastı benim. Ulti kır. Her şeyi bir anda attılar ya, orada kastı.
City.
City, City.
One enemy remaining.
Helal.
Nice.
Comeback ya işte bu kadar basit.
Vallahi.
5-0'dan sadece 2 round vererek. Kanka sarsana şuraya.
Nereye? Tamam.
We go.
Yanlış attım, yanlış attım, yanlış attım.
Reloading. Our spike is down.
Gel.
Spike down A.
Kanka Ares çekmiş. Ha tamam.
Süremiz var.
Vent düştü mü vent?
Train harder.
Vent'te duruyor. Ben lurkleyeceğim, bekle.
Vent vardı. Vent'e dikkat et.
Süremiz var kanka. Rahat rahat cross koy, bekle.
Last player standing.
Side içi vardı.
One enemy remaining.
Helal. Side içi dikkat et. A bekti değil mi en son?
Clutch.
Helal be.
Helalsin be.
Eline sağlık.
Elinize sağlık.
Attackers win. Don't mess with this guy.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Eline sağlık. Güzel oldu.